Ocak ayı defterlerini gönderdikten sonra sıradaki işlemimiz ise defter görüntüleme ve defter kontrol işlemleridir. Bunun için Luca E-Defter uygulamasında Ocak ayına tekrar giriş yapılmalıdır. Sol üst tarafta yer alan E-Defter işlemleri menüsünde defter görüntüleme ekranına giriş yapılmalıdır. Ekran içerisinde şirket seçilmeli ve sağ taraftaki tamam butonuna tıklanmalıdır. Aşağıda gönderdiğimiz berata ilişkin bilgiler gelmektedir. Satırda yer alan mavi renkteki yazıların üzerine tıklayarak beratları ve yevmiye defteri, kebir defterini görüntüleyebilirsiniz. Sıradaki işlem E-Defter işlemleri menüsünde defter kontrolü. Defter kontrolü menüsünde şirket kısmında şirket seçili, sağ tarafta Ocak dönemini görüyoruz ve göz at butonuna tıklıyoruz. Masa üstündeki e-defter klasörüne giriş yapılmalıdır. Daha önce göndermiş olduğumuz Ocak dönemini seçeceğiz burada. Ocak klasörünün üzerine bir defa tıkladıktan sonra sağ alt tarafta yer alan Open yazısına tıklayınız. Beratlara ilişkin bilgiler geldi. Göz at butonu sağ üst tarafta pasif halde, alt tarafta yer alan Kontrol et butonuna tıklıyoruz. Kontrol işlemi tamamlandı. Göz at butonu yukarıda aktif hale geldi. Bundan sonra Şubat ayına geçiş yapabiliriz artık.